Sevgili anne babalar, video serimizin dördüncü bölümünde özel bölgeler çocuğa nasıl öğretilir bunları konuşuyor olacağız. Özel bölgelerini çocuğunuza şu minvalde bir diyalogla öğretebilirsiniz. Tatlım, hadi bugün seninle vücudumuzun bölümlerini konuşalım. Neredeymiş bakalım burun? Evet. Peki kolun nerede? Aferin sana. Vücudumuzda çeşitli bölgeler var ve biz hava soğuk olduğunda vücudumuzu kalın kıyafetlerle koruruz. Sıcak olduğunda ise daha ince ve kısa kıyafetler giyeriz. Ama vücudumuzdaki bazı yerleri yaz, kış her zaman kıyafetlerle kapatırız. İşte bu bölgelerde özel bölgelerimizdir. Bunlar nerelerdir öğrenmek ister misin? Bacaklarımızın arası, göğsümüz, popomuz bizim özel bölgelerimizdir. Bir de kıyafetle kapatmadığımız bir özel bölgemiz daha var. O da dudaklarımızdır. Hadi şimdi hep beraber tekrar edelim. Nerelermiş özel bölgelerimiz? Diyerek ve zaman zaman gerekli tekrarları yaparak işin içine oyunları da mutlaka katarak çocuğunuza özel bölgeleri öğretebilirsiniz. Çocuğunuz özel bölgelerin nereler olduğunu kavradığında ise bu bölgelerle ilgili kuralları öğretmeye başlamalısınız.